Korku Zihin kanalına hoş geldin. Şimdi başlıyoruz. Rüzgar, terk edilmiş Rumeli köyünün taş sokaklarında uğursuz bir melodi gibi ıslık çalıyordu. Ahmet ve Mehmet, eski model, sarsak kamyonetleriyle köyün dışındaki, halk arasında Kanlı Konak olarak bilinen, yıkık dökük yapıya doğru ilerliyorlardı. Ahmet, elindeki buruşuk haritaya göz gezdirirken heyecanla konuşuyordu. "Bak Mehmet, dedemin anlattığı efsane bu. Osmanlı'dan kalma devasa bir hazine, bu konağın altında saklıymış. Köylüler cinlerden, perilerden bahseder ama bunlar boş laf. Zengin olacağız diyorum sana." Mehmet ise direksiyonu sıkıca kavramış, endişeli gözlerle etrafı süzüyordu. "Ahmet, bu yer tekin değil. Hakkında anlatılanları duydun. Geceleri çığlıklar duyulurmuş. Giren bir daha çıkamazmış. Belki de vazgeçmeliyiz." Ahmet gülerek, "Korkak olma Mehmet. Biraz heyecan iyidir. Hem o çığlıklar rüzgarın sesidir. Başka bir şey değil," dedi. Kamyonet, konağın devasa, paslı demir kapılarının önünde durdu. Kapılar gıcırdayarak aralandığında, içeriden gelen küf ve rutubet kokusu genizlerini yaktı. Konağın silüeti, alacakaranlıkta ürkütücü bir dev gibi üzerlerine çöküyordu. İkisi de yanlarına aldıkları fenerleri, kazma ve kürekleri kontrol ettiler. Ahmet'in gözlerinde açgözlülük ve macera ateşi parlarken, Mehmet'in yüzünde derin bir huzursuzluk vardı. Konağın içine adım attıklarında, onları ürpertici bir sessizlik karşıladı. Duvarlardaki soluk freskler, sanki gözleriyle onları takip ediyordu. Tozlu koridorlarda ilerlerken, fenerlerinin ışığı hayaletimsi gölgeler oluşturuyordu. Ahmet, haritadaki işaretlere göre konağın mahzenine inen bir geçit arıyordu. "Buralarda bir yerde olmalı," diye mırıldandı. Mehmet ise her çıtırtıda irkiliyor. "Ahmet, bir şeyler duyuyorum. Fısıltılar gibi," diyordu. Ahmet onu duymazdan geliyordu. Sonunda, büyük bir şöminenin arkasında, duvara gizlenmiş ahşap bir kapak buldular. Zorlayarak kapağı açtıklarında, aşağıya doğru uzanan dar ve karanlık bir merdivenle karşılaştılar. Mahzene indiklerinde, hava daha da ağırlaşmıştı. Ortada, üzeri tuhaf sembollerle kaplı, eski bir sandık duruyordu. Ahmet'in gözleri parladı. "İşte bu. Servetimiz burada." Birlikte sandığın paslı kilidini kırdılar. İçinden çıkan altın sikkeler ve mücevherler gözlerini kamaştırdı. Ama altınların arasında, siyah, obsidyen benzeri bir taştan yapılmış, üzerinde anlaşılmaz yazılar olan küçük bir muska da vardı. Ahmet, "Bu da neyin nesi?" diyerek muskayı eline aldı. Tam o anda, mahzenin derinliklerinden gelen, insanın kanını donduran bir fısıltı duyuldu. "Sahip olduklarıma dokunma cesaretini gösterenler, bedelini ödeyecek."
Fenerler titremeye başladı. Duvarlardan sanki görünmez eller tarafından kazınıyormuş gibi sesler geliyordu. Mehmet dehşet içinde, "Ahmet, bırak o muskayı. Bu işin sonu kötü," diye bağırdı. Ama Ahmet, altının büyüsüne kapılmıştı. Muskayı cebine attı. Altınları toplamaya başladı. Birden, arkalarındaki merdivenlerin olduğu yerden gelen bir gümbürtüyle irkildiler. Geldikleri kapak, büyük bir güçle kapanmıştı. Mahsur kalmışlardı. Panik içinde yukarı çıkmaya çalıştılar. Ama kapak yerinden oynamıyordu. Fısıltılar şimdi daha da yakından geliyordu. Sanki birileri enselerinde soluyordu. Mehmet, "Cinler, bizi yakalayacaklar," diye ağlamaya başladı. Ahmet, ilk defa gerçekten korktuğunu hissetti. Cebindeki muska sanki yanıyordu. Onu çıkarıp yere atmak istedi. Ama parmakları sanki ona yapışmıştı. Birden, mahzenin duvarlarından sızan koyu, yapışkan bir sıvı belirdi. Sıvı, yavaşça onlara doğru akıyordu ve içinden insana benzemeyen, uzun ve kemikli parmaklar uzanıyordu. Gölge gibi bir figür, karanlığın içinden belirginleşmeye başladı. Gözleri olmayan ama her şeyi gören bir dehşet suretiydi. Bu, konağın lanetli sahibi, hazinesini korumak için ruhunu şeytana satan adamın hayaletiydi. Ahmet ve Mehmet, çığlık çığlığa mahzenin diğer ucuna doğru kaçıştılar. Ahmet, elindeki kazmayla duvara vurmaya başladı. Bir çıkış yolu arıyordu. Her vuruşta, hayalet onlara daha da yaklaşıyordu. Mehmet, korkudan olduğu yere yığılmıştı. Hayalet, Mehmet'e doğru uzanırken, Ahmet son bir umutla cebindeki muskayı çıkardı ve var gücüyle hayalete doğru fırlattı. Muska, hayaletin göğsüne çarptığı anda, korkunç bir çığlık koptu. Hayalet, sanki içten içe yanıyormuş gibi erimeye başladı. Etrafa dayanılmaz bir kükürt kokusu yayıldı. Duvarlardan sızan sıvı geri çekildi. Tam o sırada, Ahmet'in kazmayla vurduğu yerde bir çatlak oluştu ve ardından duvarın bir kısmı yıkıldı. Dışarıdan ay ışığı sızıyordu. Ahmet, hemen Mehmet'i yerden kaldırdı ve onu sürükleyerek açılan delikten dışarı çıkardı. Kendilerini konağın arka bahçesinde buldular. Arkalarına bile bakmadan kamyonetlerine doğru koştular. Kamyonete bindiklerinde Ahmet motoru çalıştırırken elleri titriyordu. Hızla oradan uzaklaşırken dikiz aynasından kanlı konağa son bir kez baktı. Konak, karanlığın içinde sessiz ve tehditkar bir şekilde duruyordu. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Altınları da, muskayı da orada bırakmışlardı. Hayatları boyunca unutamayacakları bir ders almışlardı.
Bazı defineler, bedellerinden çok daha ağırdır. Köylerine döndüklerinde, başlarından geçenleri kimseye anlatmadılar. Ama o geceden sonra, ikisi de bir daha asla define avına çıkmadı. Ahmet, ara sıra cebini yokluyor. Sanki hala o lanetli muskanın soğukluğunu hissediyordu. Mehmet ise geceleri sık sık kabuslarla uyanıyor. Mahzendeki fısıltıları duyuyordu. Kanlı konağın sırrı, onlarla birlikte yaşamaya devam edecekti. Eğer bu hikaye seni etkilediyse, daha fazlası burada seni bekliyor. Korku Zihin'e abone ol. Videoyu beğen ve yorumlarda en çok hangi an seni korkuttu bizimle paylaş. Yeni hikayeler için zili açmayı unutma. Bir sonraki karanlıkta görüşmek üzere. Korkular bizden, gece sizden sorulsun.